Öykünün mutfağına hoş geldiniz. Magnolia tarifi: 4 yemek kaşığı un, 1 su bardağından bir parmak eksik şeker, 1 adet yumurta, yarım paket 100 milimlik sıvı krema, 5 su bardağı süt alıp iyice karıştırıyoruz. Ocağın üstüne alıyoruz. Ocağın üstünde iyice karıştırarak kaynamaya bırakıyoruz. Bu şekilde kaynadı. Altını kapattım. Bir paket vanilyamı ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Yapımına geçiyorum. Bir paket burçak bisküvi rondodan geçirdim. Çileklerimi bu şekilde doğradım. Rondodan geçirdiğim bisküviyi bir kaşık altına ekliyorum. Ekledikten sonra çileklerimi şu şekilde kenarlarına diziyorum. İçine bir kepçe yardımıyla muhallebimi ekliyorum.
Muhallebimi ekledikten sonra bir kaşık yardımıyla üzerine rondodan geçirdiğim püsküvümden döküyorum. Diğerlerini de aynı bu şekilde devam ediyorum. Magnolialarımız hazır. Denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel. İsterseniz muzla da yapabilirsiniz. Kiviyle de yapabilirsiniz. Tercih sizin. Çok pratik ve kolay. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.